Evet arkadaşlar, Süper Teknoloji kanalına herkesten merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz bilmiyorum ama hiç de yorum yapmıyorsunuz. Bugün Bloody Harry oyununun 3. bölümünü çekiyoruz. Zamanı gelmişti bana sorarsanız. Bugün hiç uygulama paylaşmadım. Bir işte altta bulabilirsiniz, eklenir videomu. Oyunumuz 50 video bu hafta günlük 5 atmaya çalışacağız. Bu oyun çok güzel. Öteki videolarım çok kötü olmuş ama silmek de istemedim. Kusura bakmayın. Oyun çok güzel. Beğendim. Şu an kayıt. Her yer böyle. Biraz saçmalamışlar ama. Böyle şeyler de iyi olmuş. Sandalyeler de bayağı iş. Arkadaşlar öldüm. Neyse, sağlık olsun. Videomuz da bayağı uzadı. Bu videoyu biraz kısa tutmak istiyorum. Fazlasıyla video attım arkadaşlar. O yüzden fazla. Gördüğünüz üzere Bloody Harry gerçekten güzel bir zombi olsanız hoş. Kanalda yeni güncel logolar, bir sürü güncelleme yaptım arkadaşlar. Sonuçta Reklamlara tıklamanızı isterim. Reklamlara tıklarsanız sevinirim. Esen kalın. İyi akşamlar.